Hem Birinci Dünya Savaşı tarihi seviyor hem de strateji oyunları oynamaya bayılıyorsanız size bir oyundan bahsetmek istiyoruz. Supremacy bin dokuz yüz on dört. Supremacy bin dokuz yüz on dört ücretsiz çevrim içi bir P V P oyunudur. Birinci Dünya Savaşı'na yön verip tarihi değiştirmek için oyunun başında gerçek bir ülke seçip tamamlanması haftalar sürebilen oyunlarda gerçek zamanlı olarak beş yüze yakın oyuncuya karşı mücadele edebilirsiniz. Hem P C'de hem de mobilde aynı hesapla oynanabilen bu oyunda Birinci Dünya Savaşı'na ait toplarınız, tanklarınız ve süvarilerinizle komşularınıza savaş ilan edebilir veya diğer ülkelerin yönettiği ülkelerle ittifaklar kurabilirsiniz. Kim bilir, belki de savaş bittiğinde bambaşka bir tarihin mimarı olabilirsiniz. Ayrıca oyunda geçerli on beş bin altına ve bir ay geçerli premium hesaba sahip olmak için açıklamalardaki linke tıklayabilirsiniz. on dokuzuncu yüzyılın sonlarından itibaren hızla gelişen sanayi sektörü, büyük devletler arasındaki pazar alanı oluşturma, sömürge arama ve silahlanma yarışını iyiden iyiye arttırdı. Siyasi birliğini daha geç kuran Almanya ve İtalya'nın bu yarışa sonradan katılmak istemesiyle politik çekişme yerini bloklaşmaya bıraktı. Bu bloklaşma yirminci yüzyılın başında daha da belirginleşti ve oluşan bloklar arasındaki derinlik giderek arttı. İnsanlığın altın çağını yaşadığını düşünen kamuoyu, bundan böyle büyük çaplı savaşların olmayacağını zannediyor, politik kutuplaşmanın öyle ya da böyle bir şekilde diplomasi yoluyla hallolacağını düşünüyordu. Fakat pamuk ipliğine bağlı olan dünya düzeni, hiç kimsenin beklemediği şekilde ve anda yaşanacak olaylarla tüm Avrupa'yı içine alacak bir cihan harbiyle tamamen değişecekti. İtilaf ve ittifak devletleri arasındaki çekişmenin genel bir harbe dönüşmesi Balkanlarda yaşananlar yüzünden oldu. bin dokuz yüz sekiz Bosna Buhranı, Balkan Savaşları sonrası Sırbistan'ın güçlenmesi, Avusturya, Macaristan ve Rusya'nın Sırbistan üzerinden kendileri için çok önemli projeler yürütmesi Avrupa'yı adım adım savaşa sürükledi. Kimsenin hangi saate kurulu olduğunu bilmediği bomba, Avusturya Macaristan veliahtı Franz Ferdinand'ın Sırp suikastçı Gavrilo Princip tarafından Saraybosna'da öldürülmesiyle patladı. Veliahtın öldürülmesi, Avrupa devletlerinin kıyısında bulundukları uçurumun kenarından bir bir düşmelerini sağlayacak görünürdeki sebebi teşkil etti. Avusturya Macaristan, uzun süredir cezalandırmak istediği Sırbistan'a bu bahaneyle savaş ilan etti ve yirmi sekiz Temmuz bin dokuz yüz on dörtte Belgrad'ı bombalayarak savaşı başlattı. Sırbistan'a saldırı üzerine Rusya derhal seferberlik alarmı verdi. Avusturya Macaristan'ın arkasında duracağına söz veren Almanya ise aradığı fırsatı yakaladığını düşünerek bir Ağustos'ta Rusya'ya savaş açtı. Müttefiki Rusya'nın hazırlanması üzerine Fransa'da işe girişmek için kolları sıvayınca üç Ağustos'ta Almanya Paris hükümetine savaş açtığını ilan etti. Ertesi günde Fransa'ya geçişe izin vermeyen Belçika'ya savaş ilan etti.
Belçika'ya saldırıyı kendisine tehdit olarak gören İngiltere'de beklemeksizin dört Ağustos'ta Almanya harp ilanında bulundu. Ayın altısında Avusturya'nın da Rusya'ya savaş ilan etmesiyle Birinci Dünya Harbi'nin taraflarının ana kadroları topyekün birbirine girmiş oldular. Merkez kuvvetlerin yani ittifak devletlerinin ana unsuru olan Almanya'nın on yıllardır en büyük korkusu hem Doğu hem de Batı'da aynı anda savaşmak zorunda kalmaktı. Bu yüzden savaştan yıllar önce dahi bu tarz bir durumda kalınırsa ne yapılacağı konusunda kafa yormuşlar, bin dokuz yüz beşte son halini verdikleri Schlieffen planı hazırlamışlardı. Bu plan şu şekildeydi. Rusların bitmek tükenmek bilmeyen bir asker rezervi vardı. Fakat demir yollarının yetersizliğinden ve ordunun hantal olmasından dolayı ordularının seferberlikte tam kapasiteye ulaşması neredeyse iki ayı buluyordu. Bunu bilen Almanlar ilk etapta güçlerinin büyük bir kısmını Fransa'yı devirmek için kullanacaklardı. Harp başlayınca Fransa'nın Alsas-Lorraine bölgesine atlayacağını tahmin ettiler ki bunda yanılmamışlardı. Fransızlar No on yedi adlı planla bu bölgeyi derhal almak istiyordu. Onlar bu plan dahilinde hareket ederken Almanlar Hollanda ve Belçika üzerinden asker sevk ederek düşmanlarını arkadan saracaklardı. Bu şekilde Paris hükümetini altı haftada saf dışı bırakacak Alman orduları vakit kaybetmeksizin Rusya üzerine sevk edileceklerdi. Nihayetinde de kağıt üstünde muazzam görünen bu planın başarıyla uygulanmasıyla Almanya arzuladığı zaferi elde edecekti. Ya da öyle olacağını sanıyordu. Almanlar dört Ağustos'ta toplam bir milyon dört yüz seksen bin askerle Batı cephesinde harekata başladılar. Ordular daha Belçika'dayken Schlieffen planı sekteye uğradı. Belçika düşünülenden fazla direnip Kaiser'in ordusuna zaman kaybettirdi. Beklenmedik diğer bir gelişme de Doğu'da oldu. İkinci Nikolay'ın seferberlik çağrısının ardından Rusya ordusu hesaplanandan çok daha hızlı hazırlandı ve Ağustos'un ortasında Galiçya ile Doğu Prusya'ya asker sevk etti. Bunu beklemeyen Almanlar, Doğu sınırlarını sekiz ordularından sadece biriyle korumaktaydılar. Doğu Prusya sınırına gelen iki Rus ordusunun toplam mevcudu iki yüz elli binden fazla iken Alman sekizinci ordusu yaklaşık yüz elli bin askerden oluşmaktaydı. Masuryan gölleri ve ormanlık alan geçilmez bir set oluşturup Prusya'yı iki ayrı koridora böldüğünden Çarlık ordularının hedefi belliydi. Birinci Rus ordusu Almanlara cepheden saldırırken ikinci ordu Masuryan Gölleri ve Vistul Nehri arasındaki koridordan ilerleyip Alman sekizinci ordusunu arkadan saracaktı. Bu amaçla iki ordu on yedi Ağustos'ta sınırı geçti. Rusların harekat boyunca karşılaşacakları üç önemli problem vardı. Erzak ve malzeme tedarik sıkıntısı, iletişim kopukluğu ve komutanlar arası çekişme. Çar'ın askerleri bu üç sorunu savaşın ilerleyen safhalarında derinden hissedeceklerdi.
Paul von Rennenkampf komutasındaki birinci Rus ordusu hududu geçince Alman General Maximilian von Prittwitz vakit kazanabilmek için çekilme emri verdi. sekizinci Ordu Komutanı'na göre daha atak bir karaktere sahip olan birinci Kolordu Komutanı Hermann von Francois, emre itaatsizlik edip on sekiz Ağustos'ta Stallupönen'de düşmanına saldırdı ve üç bin esir alıp zafer kazandıktan sonra batıya çekildi. Stallupönen'deki yenilgiyle moralleri biraz düşse de Ruslar yollarına devam edip Gumbinen'e vardılar. Almanlar ise düşmanlarının kablosuz iletişimi layığıyla yapamamasından yararlanıp gizlice Rusların Gumbinen'de dinlendiğini öğrendiler. Bu duraksamayı fırsat bilip yirmi Ağustos'ta saldırıya geçtiler. Fakat Rus piyadesinin ve topçusunun sert mukavemetiyle karşılaşınca geri çekilmek zorunda kaldılar. Gumbinen yenilgisinden sonra Kaiser'in generalleri yine Rus iletişiminin zaafından yararlanıp ikinci bir ordunun kendilerini güneyden sarmakta olduğu haberini aldılar. Hava keşif kollarının bu haberi teyit etmesi üzerine kuşatılmaktan korkan General Prittwitz panikledi. Rus ikinci ordusunun önünde sadece Friedrich von Scholz'un yirminci kolordusu vardı ve Scholz yenilirse ordu imha edilebilirdi. Bundan korkan Prittwitz, Vistul Nehri'ne çekilmek için Genelkurmay Başkanı Helmut von Moltke'yi aradı. İkili defalarca telefon konuşması yapıp konuyu tartıştılar. Moltke çekilmeye izin vermedi. Çünkü sekizinci Ordu çekilirse Rus kuvvetleri birleşebilir ve böylece tehlike daha da büyüyebilirdi. Buna rağmen Prittwitz geri çekileceğini bildirince kendi astlarıyla sorun yaşadı ve Kaiser'e de şikayet edilmesi üzerine yardımcısıyla beraber yirmi iki Ağustos'ta görevden alındı. Prittwitz yerine Paul von Hindenburg, yardımcısının yerine de ordunun kurmay başkanı olarak Erich Ludendorff atandı. Seleflerine göre daha atılgan olan bu iki general, sekizinci Ordu'yu birinci Rus ordusunun karşısından alıp saat yönünün tersine ani manevra yaptırarak General Alexander Samsonov'un yönettiği ikinci Rus ordusunun karşısına çıkarmayı planladılar. Bu çok zor bir manevraydı ama Almanlar harp öncesinde bu tarz harekatları çalışmışlardı. Tabii bir de her ordunun sahip olmak istediği iki büyük avantaja sahiptiler. Bu avantajların ilki, Rusların şifresiz iletişim kurmalarından kaynaklanan istihbarat üstünlüğüyken, ikincisi keşif uçaklarının inanılmaz bir öngörü sağlamasıydı. Bu iki avantaj sayıca az olmalarına rağmen düşmandan bir adım daha önde olmalarını sağlıyordu. Karargah komutanlarından Max Hoffmann'ın detaylarını oluşturduğu plan üzerine Hindenburg ve Ludendorff büyük kumarlarını oynamaya başladılar. En kuzeydeki birinci Kolordu birlikleri derhal trenlere bindirilip Königsberg üzerinden Samsonov'un karşısındaki tek güç olan yirminci Kolordu'nun sağına çıkarılacaklardı.
Benzer bir şekilde üçüncü Rezerv Tümen de yirminci Kolordu'ya destek olarak yollanacaktı. Kuzeyde kalan iki kolordu ise yaya vaziyette yirminci Kolordu'nun soluna yerleşmek için hazırlanırken, birinci Rus ordusunun karşısında sadece ufak çaplı garnizon birlikleriyle birinci Süvari Tümeni perdeleme yapmak amacıyla kalacaktı. Almanlar Rennenkampf'ı yenip Doğu Prusya'yı kurtarmak için Samsonov'u yok etmeyi deneyeceklerdi. Güneyde ikinci Rus ordusu yirminci Kolordu'yu iterek yavaş da olsa ilerliyordu. Büyük zorluklar yaşamasına rağmen Samsonov, Alman ordusunun çekilmekte olduğunu düşündüğünden kuzeybatıya doğru ilerlemekten çekinmedi. Ana karargahtaki Kuzeybatı Cephesi Komutanı Yakov Jilinski de bu ilerlemenin daha hızlı yapılmasını söylediği gibi, birinci Ordu'yu da güneybatıya yollamak yerine batıya Königsberg'e yolladı. Bu hamle Rus ordularının arasını açmakta ve farklı iki istikamete doğru yönlendirmekteydi. Alman birinci Kolordusu yirminci Kolordu'nun sağına tren vasıtasıyla hızlıca takviyeye geldiği sırada Samsonov üç büyük kolordusuyla her şeyden habersiz Vistul Nehri'ne doğru ilerledi. Soluna kendi birinci Kolordusunu yerleştirirken sağ tarafını altıncı Kolordusuyla korumaya aldı. Fakat Doğu Prusya bataklıklarında ilerledikçe erzakı eriyor, kuvvetleri üzerindeki tesiri coğrafyadan ve iletişimsizlikten dolayı giderek azalıyordu. Bunun yanında farklı istikamette gittiği için birinci Ordu'dan destek alma imkanı da devre dışı kalıyordu. Zaten birinci Ordu Komutanı Rennenkampf ile araları çok açıktı. Bu ikilinin hiçbir şekilde birbirine yardım etmek istemeyişi her iki ordunun da kendi yolunda gitmesinin zeminini hazırlamıştı. Göreve başladıktan birkaç gün sonra Alman istihbaratı General Hindenburg'un önüne paha biçilmez iki rapor bıraktı. Bu raporlardan biri Rennenkampf'ın, diğeri Samsonov'un yazışmalarıydı. Yazışmalarda her iki ordunun da kendi yoluyla ilerleyeceği, birleşmenin olmayacağı, kaçan Alman birliklerinin hangi istikamet üzerinden takip edileceği belirtilmişti. Haberleri keşif uçaklarıyla teyit ettirip düşman birliklerinin yerini tek tek tespit eden Almanlar, birinci Rus ordusunun ikinci Rus ordusuna kesin suretle yardım etmeyeceğini anlayınca rahatladılar. Ludendorff derhal emir bekleyen on yedinci ve birinci Rezerv Kolordu'yu güneye kaydırıp Samsonov'un ordusunu kuşatmak için ilgili emirleri verdi. yirmi beş Ağustos'ta Alman birinci Kolordusu, Rus birinci Kolordusu'nu itip Zeben'e yerleşti. Sonrasında Alman yirminci Kolordusu günlerdir olduğu gibi Samsonov'un ana saldırısını göğüslemekle uğraşırken Rus on üçüncü Kolordusu Allenstein'a doğru ilerledi. Alman on yedinci ve birinci Rezerv Kolorduları kuzeye doğru giden Rus altıncı Kolordusunu ve dördüncü Süvari Tümeni'ni Bischofsburg ve Sensburg'da yenip geri itmeyi başardı. yirmi yedisinde top mermilerinin de gelmesiyle tam kapasitesine ulaşan Alman birinci Kolordusu saldırıya geçip kilit roldeki Uzdau'yu ele geçirdi.
Merkezde ise Ruslar var güçleriyle yirminci Kolordu'ya saldırdıkları gibi Allenstein üzerinden de ilerlemeye çalışıyorlardı. Kuzeyden gelen iki Alman kolordusu da Rus sağ kanadını olabildiğince geri atıp işlevsiz hale getirdi. Haberleşme konusunda sınıfta kalan Ruslar ne olduğunu anlamadan kuşatılmış olacağa benziyordu. yirmi sekizinde Rus birinci Kolordusu'nu savaş dışına itmeyi başaran Alman birinci Kolordusu, Neidenburg'a doğru uzanıp düşmanı solundan çevirme işine girdi. yirminci Kolordu da başarılı savunmasını bırakıp saldırıya geçtikten kısa süre sonra soluna birinci Rezerv Kolordu'nun da gelmesiyle Allenstein'daki düşman iç kısma itildi. on yedinci Kolordu da Rus sağ kanadını tamamen oyun dışı bırakınca Kaiser'in askerleri için bir anda muazzam bir fırsat doğdu. yirmi dokuzunda Almanlar büyük bir özveriyle rakiplerini alt ederek çemberi tamamen kapatmayı başardılar. Koca Rus ordusu üç kolordu askerle kapana kısıldı. Rus askerleri çember içerisinde saatler geçtikçe erimeye, canlarını kurtarmak için orman ve bataklıklarda sağa sola kaçışmaya başladılar. Alay ve tümen komutanları tek tek esir düşerken Samsonov komutayı tamamen kaybetti. otuz Ağustos'ta çember dışında kalan birinci ve altıncı Rus kolorduları yarma harekatları yapsalar da bunda başarılı olamadılar. Kuzeydeki Rennenkampf'ın yardım çabası ise aradaki mesafe ve birinci Süvari Tümeni'nin perdelemesi yüzünden boşa çıktı. Bu saatten sonra Samsonov ve ordusunun kurtulma şansı yoktu. General Alexander Samsonov kurmaylarıyla beraber kaybolduğu ormandan çıkmak için yol ararken savaşı kaybettiğini idrak etti. Yenilgiyi çara bildirme cesaretini de kendisinde bulamayıp utancından intihar etti ve Doğu Prusya ormanlarında meçhul düştü. Savaşın kazanan generali Hindenburg ise otuz bir Ağustos bin dokuz yüz on dörtte Kaiser ikinci Wilhelm'i arayıp düşmanını yok ettiğini gururla bildirdi. Almanlar muharebede ölü yaralı toplam on iki bin kadar kayıp verirken bu muharebenin Ruslara faturası şu şekildeydi. doksan iki bin esir ve tam sayılamamakla beraber otuz yetmiş bin arası da ölü ve yaralı. Aynı zamanda beş yüzden fazla top ve binlerce mühimmat da Almanların eline geçmişti. Tannenberg Muharebesi, Doğu cephesinin kaderini daha en başından etkilediği gibi Hindenburg ve Ludendorff gibi savaşın geri kalanında büyük roller oynayacak iki figürü de sivriltmiş oldu. Öte yandan Tannenberg bir şekilde Osmanlı İmparatorluğu'nun harbe girmesinde de etkili oldu. Osmanlılar başta İngilizlerin yanında Birinci Dünya Savaşı'na girmek istemişler ama Londra hükümetinden yüz bulamamışlardı. Savaşın başlamasından kısa süre sonra Kaiser'ın kazandığı bu parlak zafer, Osmanlı'nın Almanya'nın yanında muharebeye girmesi konusunda çekinceleri olan kişilerin tereddütlerini azaltırken, Almanya'nın yanında yer alınması gerektiğini savunanlar için de olumlu bir argüman oldu. Ve nihayetinde Osmanlı, Kasım bin dokuz yüz on dörtte İttifak bloğunda savaştaki yerini aldı.
Son olarak açıklamadaki linkten Supremacy bin dokuz yüz on dörde kaydolarak oyunda geçerli on beş bin altına ve bir ay geçerli premium hesaba sahip olabilir ve Birinci Dünya Savaşı tarihini sil baştan değiştirebilirsiniz.